Tüm hikaye benim için 2000 yılında başladı esasen. 23 yaşında şanlı bayrağımın dalgalandığı bir sınır köyünde çocuklarla haşır neşir olarak adım attım öğretmenlik hayatıma. O yaşına kadar Ankara'dan öteye geçmemiş olan benim için çok farklı bir şeydi bu. Farklı bir kültür, farklı bir coğrafya. Her şeye ön yargıyla yaklaştığım birkaç ay içinde çocuklarla bambaşka bir iletişimimiz oldu. Onlarla vakit geçirmekten büyük keyif almaya başladım. Zaman geçtikçe okul günlerini iple çeker hale geldim. Bendeki bu değişimin tam olarak ne olduğunu çözemiyordum. Tam da o sıralarda Yılmaz Erdoğan'ın Vizontele filmi girdi gösterime. Tabii o dönemlerde Doğu Beyazıt'ta sinema yok. Yaşı bana yakın olanlar bilirler. Sinema çekimi CD'ler olurdu. Onlardan satın aldık ve evde beraberce seyretmeye başladık. Filmin bir sahnesinde Altan Erkekli'nin canlandırdığı belediye başkanı Nazmi Doğan'ın bir konuşmasına takılı kaldım. Bulunduğu yerin kırsallığını vurgulayan, halka ithafen yaptığı konuşmada aynen şunları söylüyordu belediye başkanı. Buraya gelen yabancılar bize hep şunu sordular. Yahu siz burada nasıl yaşıyorsunuz? Buranın nesini seviyorsunuz? Bu soruya cevap vermek çok zordu diyor bizim için. Öyle ya, bir insan memleketini niye sever? Başka çaresi yoktur da ondan. Ama biz biliriz ki bir yerde mutlu ve mesut olmanın ilk şartı orayı sevmektir. Burayı seversen burası dünyanın en güzel yeridir. Ama dünyanın en güzel yerini sevmezsen orası dünyanın en güzel yeri değildir. Günlerce belediye başkanının bu sözleri zihnimde yankılandı durdu. Beni o dağ köyüne, o köy çocuklarına bağlayan duygunun adını bulmuştum. Bunun adı sevgiydi. Şartlar ne olursa olsun içimizde sevgi olduğu sürece her yerde mutlu olabilirdik. Ve her şeyden önemlisi mutlu edebilirdik.
Evet, bizler köy öğretmeniyiz. Kabul etmek lazım ki şartlarımız zor. Ama yaşadığımız hiçbir zorluğun bizleri yıldırmasına izin vermedik. Vermeyeceğiz de. Çünkü bizler yüreği sevgi dolu Atatürk Cumhuriyeti'nin Türk öğretmenleriyiz. Bizler burada bir şeyler yaparken kendimizi yüreğimizdeki sevginin akışına bıraktık. Tamamen hayallerimizi yansıtan, her şeyiyle özgün bir şeyler katalım istedik okulumuza. Öncelikle okulumuzun giriş tarafının bir bölümünü öğrenci ve öğretmenlerimizin katkılarıyla okuma alanı olarak düzenledik. Her şey, masa ve tabureler, her şeyiyle öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin eseri. İstedik ki çocuklarımızın okuyarak bambaşka yolculuklara çıkacakları yerin başlangıç noktası bizim okul bahçemiz olsun. Sonra istedik ki çocuklarımız türkülerimizi dinlesin, şiirler okusun, şiirler yazsın, şairlerimizi, ozanlarımızı tanısın. Bunun için okuma alanımızın hemen yanına türkü ve şiir bahçesini oluşturduk. İstedik ki çocuklarımız ülkemizin yetiştirdiği önemli şairler gibi duygularını şiirlerle ifade etsin. Büyüdüklerinde sevgisini de, aşkını da, kızgınlığını da, mutluluğunu da şiirlerle anlatsın. Sanattan yana olsun, duygusal olsun. Ceketini çıkarmak için dinleyicilerinden izin isteyen Neşet Ertaş naifliğinde olsun. Bu iki yere de aynı adı verdik. Vardı bir hayalimiz, okuma alanı, vardı bir hayalimiz, türkü ve şiir bahçemiz. Okulumuzun arkasında da hayvan dostlarımız için bir yaşam alanı oluşturduk. Şimdilik tavuk ve kedilerimizin sakinliğini yaptığı bir alan. Kedilerden bir menfaatimiz yok takdir edersiniz. Yumurta tavuğu diye aldığımız ama hiç yumurtlamayan tavuklarımız var çok şükür. Ara sıra öğretmen arkadaşlar takılıyorlar bana. Hocam bunlar yumurtlamıyorlar, kessek mi acaba diye. Bu konuda şaka kaldırmayacağımı söylüyorum olanca sakinliğimle. Çünkü ben tavuklarımızı yumurtlamayan halleriyle de seviyorum. Zaten biz onları yumurtaları için beslemiyoruz ki. Çocuklarımız da bunu öğrenecekler okulumuzda. Dünyanın en güzel duygusunun karşılık beklemeden duyulan sevgi olduğunu bilecekler.
İşte o zaman sevmenin gerçek sevmek olduğunu anlayacaklar. En önemli projemiz kütüphane ve akıl oyunları sınıfıydı. Sadece öğrencilerimizin değil, Kurtluca ve Güzelpınar halkımızın da kullanımına açık olacak bir projeydi bu. Tam da bu noktada önceki yıllarda bu okuldan mezun ettiğimiz, adı da kendi gibi Melek olan eski bir öğrencimiz çıktı karşımıza. Melek kızımız sayesinde aslen Uzunpınarlı olan gurbetçi bir hayırseverle iletişim kurduk. Hayallerimizi anlattık. Hayırseverimiz de bu hayaller karşısında heyecanını tutamadı. A'dan Z'ye tüm masrafları üstlendi kendisi. Hemen işe koyulduk. Kütüphane kurulması sırasında kütüphanenin adını kendisinin vermesini rica ettik. Kesinlikle isminin geçmesini istemediğini belirtti. Her anlamda hayırseverlik dersi verdi bizlere. Kütüphanenin adını bize bırakınca Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten başka bir ismin yakışmayacağını düşündük. Bu yüzden adı Mustafa Kemal Atatürk Kütüphanesi ve Akıl Oyunları Sınıfı oldu. Kütüphanemizin kitaplarını parayla satın almadık. Ev ev dolaştık. Kitaplarda herkesin bir katkısı oldu. Bu anlamda çok da güzel oldu. Tüm projelerin hayata geçmesinde küçük büyük payı olan herkese teşekkür etmek istiyorum müsaadenizle. Okulla ilgili kurduğum her hayali paylaştığımda her daim yanımda olan, kardeşten öte gördüğüm kader ortağım Kadir Eşme'ye çok teşekkür ediyorum. Mutfağımızı baştan aşağı yenileyen, okulumuza arşiv odası kazandıran Pikolo Derneği'ne, bahçe düzenlemesinde çok büyük katkıları olan, açılış törenimiz için malzeme temininde bulunan, bir dediğimizi iki etmeyen Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki nezdinde tüm başkan yardımcılarıma, müdürlerime, tüm Pamukkale Belediyesi çalışanlarına sonsuz teşekkürler. Kütüphanemize kitap bağışında bulunan Paylaşanlar Platformu'na, Trafik Yaşam Grubu'na, kütüphanemizdeki 5000 kitabın, abartmıyorum, 4000 tanesini ev ev, kurum kurum dolaşarak toplayan, projelerimiz için gecesini gündüzüne katan Hızına yetişemediğimiz müdür yardımcımız Sayın Kadriye İrem Akgün'e çok teşekkürler. Okuma alanımızın oluşmasında çok önemli katkıları olan Arif ve Fatih öğretmenlerime, bizleri her daim destekleyen Şube Müdürümüz Yavuz Çağlar Müdürüme, çalışmalarımıza katkı sunan İlmi Köse Beyefendi'ye, Abdülkerim Çakmak Bey'e, Seval Kuruca Hanımefendi'ye, okulumuza mermer hibesinde bulunan Alper Aksoy'a, Mehmet Taşkın'a, Bozbaylar Mermer'e teşekkür ediyoruz. Kendisini burada temsilen bize çalışmalarımızda destek olan Ahmet Erim hocama, Melek Barış kızımıza, okulumuza kazandırdıkları kütüphane ve akıl oyunları sınıfı için çok teşekkür ediyoruz. Müdür olduğum ilk günden beri desteğini hiç esirgemeyen, amirden ziyade her daim bir abi gibi davranan Pamukkale İlçe Milli Eğitim Müdürüm Sayın Mehmet Çimen'e de ayrıca teşekkürler. Bu projeler gerçekleşirken bizlere her zaman destek olan, bir abi gibi gördüğüm Kurtluca Mahallesi Muhtarım Sayın Mustafa Acat'a da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Başından sonuna kadar tüm çalışmalarımızda, her anımızda yanımızda olduğu için kendisine çok teşekkürler. Okul Aile Birliği Başkanımız Sayın Naci Ay'a, Güzelpınar Mahallesi Muhtarı Ergün Gürsoy'a da teşekkürler. Projeler gerçekleşirken her zaman yanımda yer alan müdür yardımcılarım Kadriye İrem Hanım, Ela Hanım, teşbihte hata olmaz. Şampiyonlar Ligi gibi bir öğretmen kadromuz var çok şükür. Benim canım öğretmen arkadaşlarıma, hizmetlimiz Cemal'ime, eski ve yeni tüm öğrencilerimize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Bize bu yolu açan, kendisinden çok şey öğrendiğimin müdürüm Cavit Tok'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Sürekli iletişim halinde olduğumuz, projelerimizde bizi her daim destekleyen, 2-3 günde bir arayıp bir ihtiyacımız var mı diye soran Emre Erdoğan Başkanıma da sonsuz teşekkürler. Kütüphane ve okul duvarlarımızdaki tabelaları hayallerimiz doğrultusunda tasarlayan Halil Demirtaş'a, tüm sınıflarımızın florasanlarını değiştiren hayırseverlerimiz Olcay Coş'tan Mehmet Çobanoğlu, Mustafa Ateş Bey'e, bu okuldan yolu geçen, bu okula emeği geçen tüm eski öğretmen ve idarecilerimize de sonsuz teşekkürler. Bizleri kırmayıp bu güzel günümüzde bizimle olan siz değerli konuklarımıza da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Bir evladın kokusu en iyi boynundan gelir der annem ve beni bu yaşıma bakmadan hep boynundan öper. Bizler öğretmenler olarak bütün öğrencilerimizi hep boynundan öpüyoruz. Çünkü bizler öğrencilerimizi evladımız gibi görüyoruz. İnsanlar gelip geçici, kalıcı olan eserleridir. Bu hayatta kimse unutulmak istemiyor. Bizler de unutulmak istemiyoruz. Şairimiz Ümit Yaşar Oğuzcan dizelerinde bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat 12'yi vurduğu zaman beni unutma diyor ya. Sizler de bu eserlerin okulumuza kazandırılmasında katkı sağlayan güzel yürekli insanları unutmayın. Olur mu? Bu eserler hepimize hayırlı, uğurlu olsun inşallah. Saygılarımla.